Efendim, Gaziantep buram buram lezzet kokan bir festivale ev sahipliği yapıyor. 3. Uluslararası Hasat Günleri renkli görüntülere sahne oldu. Katılımcılar önce fıstık topladı, sonra yöresel lezzetlerin tadına baktı.
Başta Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız
Fıstık bahçesinde hasada katıldılar, birbirinden lezzetli yemekleri tattılar. Gastronomi kenti Gaziantep'te bu yıl üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Hasat Günleri başladı.
Gaziantep'te dünyanın en lezzetli festivali düzenleniyor. Festival kapsamında dünyaca ünlü lezzet Antep fıstığı hasat ediliyor.
Taze bir şekilde toplayıp hem tadına bakmak hem nasıl yetiştiğini de görmek gerçekten güzel bir duygu. Ben yarın güzel bir fıstıkla kuzu hazırlayacağım.
Festivalde yerel ürünler uluslararası platformda tanıtılıyor.
Pandemiyi koruyacak, immün sistemini güçlendirecek, bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek bir bereketli hilal noktasında olduğumuzu gösteriyor. Aslında dünyanın artık daha sağlıklı bir dünya olması için Anadolu mutfağına ve bu hasatlara ihtiyaç var. Fıstığa, zeytine, üzüme, bibere ihtiyaç var.
Gün kurusu güneşte kurutulmuş. Sadece Gaziantep yöresine has ve güzellikte baharatlar içeren zeytinyağlı dolmaydı.
Nasıldı tadı?
Çok güzel, tarif edilemez.
İkram edilen yöresel lezzetler beyran, katmer, kebap ve dolmada damakları şenlendirdi. Yapılacak atölyelerle yerli ve yabancı şefler yerel ürünlerle kendi menülerini çıkaracak. Festival koronavirüs nedeniyle sınırlı katılımla düzenlendi.